Ramazan'ın sondan ikinci günü. Birazcık hızlıca notlara bakacağım ve hemen hazırlanıp kliniğe gideceğim. Çıkmadan önce bulaşık yıkıyorum. Çok acı bir gerçekten bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Yurt dışında evlerde bulaşık makinesi olmayabiliyor. Yer de yok. İşin sıkıntı yanı yani alan da yok. Nereye koyacağız bilmiyoruz. Çok geç kaldım. Çok geç kaldım. Bolt'tan hemen bir taksi çağırdım. Buralarda bir yerde olması lazım. Kliniğe geldim. Nazar boncuklu anahtarım. Bu arada kanalımız çok yeni. Eğer abone olursanız çok mutlu oluruz. Klinikten çıktım. Kocacığım beni almaya gelmiş. Hello, ne haber aşkım? Yes, haydi gidelim.
Bir şeye göndermişler.
Nereye? Buraya.
Buraya, evet, adres yazmıyor.
Temu alışverişinin şeysi.
Ama adres yazmıyor. Bak üzerine direkt Funbox yazıyor.
Çok ilginç. Yani oruç çok garip geçti bu sene.
Herkes,
Uzun yol yaptığımız için mi?
herkes aynı şeyleri söylüyor diyor. Hiç alışamadık diyor.
Gerçekten.
Valla.
Ya hiç Ramazan'da gibi hissedemedik. Ya ben bize özel diye düşündüm. Çünkü gittik geldik.
Aşkım annem de öyle söylüyor.
Senin ameliyatın oldu. Zaten yurt dışında anlamamamız normal dedim ama. Ramazan deneyiminiz nasıldı?
Bence Türkiye'den daha rahat.
Öyle mi?
Türkiye'den daha rahat.
Daha mı rahat? Niye?
Bence öyle. Türkiye çok şey stresli bir yer.
Ha, stresten. Açlığın üstüne bir de stres diyorsun.
Evet.
Bayram alışveriş.
Aa, bir tane varmış kırmızı güllere.
Bunlar mı? Trandafir on beş şey. sekize çarparsak yüz yirmi lira falan şu.
Aşk toz almada şunu çok öneriyorlar ya.
Öyle mi? Ha, bunlar tek seferlik mi?
Aha, tek sefer toz almak için.
Gerçekten.
Diyorlar tozların hepsini toplayın.
Aa, bunlar şey tek seferlik.
Aha bak.
Bence gerek yok çünkü bizim robotumuz var artık. İlk yerleştiriyorsunuz. Sonra kapatıyorsunuz. Birini seçiyorsunuz. Ortayı bence. Bu zaten her yerde var ama poşet şurada. Yok mu?
Çok pahalı değil mi ya? Kilosu elli altı.
Türkiye'de
Öyle midir? Böyle taze mi alalım? Bu reyhan. O kadar güzel kokuyor ki.
Allah
Bunlar, bunlar bakamıyoruz biz ya. Çabucak yiyoruz böyle.
çok güzel lan.
Evet. O kadar güzel kokuyor ki bu.
Hmm.
Kahvaltıda muhteşem oluyor. Makarna da, kremalı makarna da muhteşem oluyor. Salatalık. Sen ilk başlarda bunu sevmiyordun bunları.
Erik ama güzel değil.
Şu değil mi? Buraları pas geçiyoruz. Çünkü helal kesim yemeye çalışıyoruz biz. Bu bizim favori peynirimiz. Böreklik vardı evde. Şu böreklik peynir. Bu normal beyaz peynir. Bunu aşırı seviyorum ben. Şunu da göstereyim. Bu da böreklik. Evde var, gösteririm. Şu yumuşacık oluyor. Bence buldum. Hoy. Hoy da her anlama geliyor burada herhalde. Bu değil. Şu mu? Ay bulduk resmen. Bir tane yeter mi? Yeter.
Yeter. Bu ne?
Hoy pentru plaçinta.
Bu da şey bizim aldı.
O da bizim yaptığımızın hazırı.
Oha.
Alalım mı?
Nereye koyacağım?
Buzluğa.
Hani yer yoktu.
Bunun için var. Hazır börek.
Aha.
Fırına atmalık.
Direkt alıp fırına atıyoruz.
Güzel midir acaba?
Biz kendimize içine peynir koyarız.
Tamam, kendimiz yapalım. Tatlı için ben ChatGPT'ye sordum. Dedi ki bana Fine Alba de Greu e, senin tatlın için en iyisi dedi. Öyle dedi. Açayım mı? Elini zorlama eline.
Hı.
Tatlım. Unutuyor elinin şeyli olduğunu. Şunu grişmiş. İrmik, ince irmik.
Ya bu niye çok?
Aş bu mamaliga'nın şeysi bence.
Ha, mısır unu.
<laughs> Mısır unu bu. Grişti. Bu arada mamaliga bunların şeyi e, geleneksel yemeklerinden biri.
Ceviz.
Aynen, bunu mu alalım?
Sen bilirsin.
Bu iyi. Kocaman sushi'ler gelmiş. Kendime bir güzellik yapayım mı? Ne kadar bunlar?
kırk beş lira.
Bayramdan sonra alırım. iki yüz lei. Bütün bunlar. Benzin almaya geldik. Benzin fiyatlarında güncelleme yapalım. Bur- burası ile Türkiye aynı mı?
Şu an herhalde aynı yani. Bura pahalı yine de.
Yurt dışının kötü olduğu bir şey. Burada benzin pahalı. Ama arabamız elektrikle de çalıştığı için. Şimdi burada böyle direkt dışarıdan açılabiliyor kapı. O yüzden içeriden kilitliyoruz biz genelde. Alışık değiliz yani. Kombinim böyleydi bugün. Gösteremedim. Şimdi göstereyim. Şöyle. Evimizin yeni yardımcısıyla tanıştırayım sizi. Murtaza. Sağ olsun bize evde yokken yerleri silmiş, süpürmüş. Eksik olmasın. Eşim arabayı şarja takmaya gitti. Ben de Şunları yerleştireceğim. Bu arada burada suları beş litrelik alıyoruz. Çünkü damacana su yok ve musluk suyu çok kireçli. O yüzden böyle <laughs> oy demeyin, öyle bir tepki veriyorlar bu romanlar. Şuraya bakar mısınız ya? Şurayı yarın bayram öncesi temizleyeceğim. Hayırlısıyla inşallah. Amin. Bu da ömrünü uzatıyor bu arada. Suyunu karıştırıyorsunuz. Böyle satılıyor burada çiçekler. Bir karıştırayım. Temu'dan gelen son paketi açıyoruz. Uğruna kilometrelerce gittik. Temu'dan gelenleri de çektim aslında bugün. Şimdi iş yerine herkes kendi yemeğini getiriyor ya da dışarıdan sipariş veriyor. Ben de evden götürmek için böyle bir şey aldım.
Küçücük.
Ama ya ben de üç günlük yemek götürmeyeceğim, bir öğünlük yemek. <laughs>
Yani
Beğenirsem bir iki tane daha alırım dedim. Bence gayet yeterli. Şeyi de var, kaşığı.
gerçekten.
Hava şeyisi. Böyle. Biraz minik bu. Evet. Olabilir. Mesela chia tohumlu yoğurt, meyveli yoğurt. Hmm, tabii.
Olabilir.
Bu çorba için diyor ama. Fiyatını hatırlamıyorum. Çünkü ben işte şu kadar alışveriş yapını hediye gibi bir şeyden aldım. Böyle. <laughs> Tatlı yapmayı planlamıştım ben bu saatlerde ama o kadar yorgun hissediyorum ki bir ufak dinleneceğim. Bu oda sıcaklığını gösteriyor. yirmi iki nokta dört şu an soğuk. Bunu ben yirmi iki buçuk, yirmi üç yapacağım. yirmi üçe gelince duracak bu. yirmi üç gayet iyi ev için. İftara yaklaşık bir buçuk saat kadar kaldı. Eşim yemek yapacağı için ben de ders çalışmaya geçtim. Tatlı yarına kaldı. Birazcık ders çalışacağım. This is real life. Canım. Ders çalışmam lazım. Bu çok güzel bir hazır patates <laughs> kızartması.
McDonald's gibi.
McDonald's gibi. Kocacığım <laughs> değil mi?
Ay, çok itici değil mi ama? Demeyeceğim. Canım için bir tanem. Lokanta usulü mercimek çorbası var bugünkü iftar menümüzde. Efendim McDonald's usulü hazır kızartma. Güzel marine edilmiş kuzu pirzolamız var. Efendim bizimle tarif paylaşacak mısınız?
İnşallah.
Bir gün o da olur. Oo Talha Bey, neler yaptınız bugün bize?
Bana usta değil sesleneceksin. Bu da çok güzel olur.
Salata yapan. Şunu da koyacağım. Güzel bir aroma verir bence.
Aynı ayara getirdiğinize göre bakış açısını ve Boykot yap nokta com diye. Bizi de
Yılın romantik çiftiyle Kızılcık şerboyla günü bitiriyoruz.